Mi bana?
Evet, annem var benim.
Mama nerede?
Evet.
İşte gelmiş. Ama görüşe gidiyor.
Üçte gelmiş.
Annem köye gitti.
Evet, yarın gidiyor.
Çok seviyorum. Annem köye kedim arkadaşlar.
Evet.
Anne bir şey geliyor musunuz? Biliyor musunuz? Anne. Bunu kız kardeşim tamam mı anneciğim?
Evet, tamam.
Uyarmış bir şeyler. Değil mi anne?
Evet.
Evet acaba? Babam köye gitmiş ya anne ya gerçekten. Evet tabii ki.
Evet, gerçekten.
Gelsem söyle dikkat edin şimdi. Ve ben çok aç okuyorum arkadaşlar.
Evet, söyle babaya dikkat etsin.
Evet. Biliyor.
Evet, dikkat et babacık, kedi var burada.
Benim için köpeklerin arkadaşlar.
Köpekler de var.
Kedi var istenir. Her zaman benimki Sultan Bey. Neyse hoşa. Ah balonlar akıyor. Doktor söyle. Bunu kızım anneciğim.
Evet.
Annem şey köye gitti. Gör. Bağırsak bana çek etme ister misin? Anne. Annesi çok tatlı git yapma. Babam köye gitti. Anne dışına. <laughs> Anne çok özledim. Özledin mi? Korkuyor mu anne?
Evet, korktum kediden.
Keşke. Benim
Kız kediden çok korktum ben.
çok tatlı bir çocuk.
Çok tatlı ama çok korktum. Saldırdı bize.
Anne.
Galiba kedi geliyor.
Kediymiş. Tırtıkla anneciğim. Ne oldu anne?
Evet.
Kedi gözükmüş.
Evet.
Anne.
Hı.
Artık. Ben çocuk sevdiğimi biliyor musun? Biliyor.
Biliyorum.
Ben annem çok sev. Annesi arkadaşlar. Hayır çiş yapma. Annem çok hasta hasta.
Oy, çiş yapmıyor çünkü annesine iş çıkmasın. Evet.